Arkadaşlar özendirmek gibi olmasın ama çok güzel bir Akyaka sabahından hepinize günaydın. Şu anda Akyaka Muğla'dayız. Saat sabah 7'ye yakın, o yüzden sessiz konuşuyorum. Bahar aylarının ilk zamanlarındayız. Kuş sesleri inanılmaz. Şu an itibariyle İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Konakladığımız otelden, Akyaka Muğla'dan ve gördüğünüz gibi bunun hikayesini atmıştım. Instagram'dan takip ettiyseniz görmüşsünüzdür. Bütün gece boyunca burada bir adet 220 priz ayarlayabildim. Burada normal otelin kaynak makinelerini falan bağladığı bir prize bağladım. Panonun hali harap olduğu için devamlı olarak kablodaki ısınmayı da gözlemledim. Hala daha çok ısınmamış. Yani burada gerilim çok iyi. Normalde böyle bir akım çekildiğinde gerilim düşüyor. NRG Kick bizim e-garaj plugin markası olarak sattığımız mobil şarj ürünlerinden bir tanesi. Taktığınız elektriği ister sanayi ister 220 bin dönüştürücüyle taktık. İstediğiniz gibi arabanızı şarj edebiliyorsunuz. Ben de bu şekilde aslında %25'lerle falan otele gelmeme rağmen şu anda ne yapmışım ki 3 gün kaldım ama son günde taktım. Hala 3 kW ile şarj oluyor. %81 şu anda şarj durumu. Şimdi bu şarjı yüzde olarak gösteren hali. Bir de bunu ben eğer kilometreye çevirirsem ki bu Tesla için olacak bu. 326 kilometre bana şu anda şarj gösteriyor. Ve aslında bu 326 kilometre Tesla'da tahmin metre olmadığı için arabanın standart fabrika tüketimine göre olan yol tahmini. Onu da şurada enerji uygulamasında zaten kendisi de gösteriyor. Benim mesela son kullanım tüketimim 329'muş son 50 kilometrede, çünkü oteldeki birkaç ilgili kişiyle biraz deneme yaptık arabayla, bayağı tüketim arttı. Ama şurayı tutturduğum zaman 200'ün biraz altı, 180'i tutturduğum zaman tam burada gözüken 326 kilometreyi gidebiliyorum. Ama bunu tutturursam tüketim olarak 168 kilometre gidiyorum, yani bayağı bir azalıyor. Pek çok arabada da Mercedes EQC, Porsche Taycan, Audi e-tron, Renault Zoe, BMW i3 olsun, onlarda da size aslında kadranda gösterilen, burada gösterilen menzil Tesla'dakinin aksine standart tüketime göre değil, buna göre olan oluyor. O yüzden öncelikle arabanızı çok iyi tanımanız, hangi koşullarda ne tüketeceğini bilmeniz ve daha sonra da şarj istasyonlarını da bilmeniz lazım. Şarj istasyonlarının tamamına Türkiye'de operatörden bağımsız olarak plugshare.com'dan bakabilirsiniz. Plugshare.com tüm dünyada aslında bir şarj istasyonu listeleme sitesi. Hepsini bir arada görebilirsiniz. Ben ama daha önce pek çoğunda şarj ettiğim için, arabam şu anda 130 binde olduğu için de aslında arabanın üzerindeki haritada pek çoğu kayıtlı olarak var. Şimdi ben şu anda gördüğünüz gibi Akyaka'dayım. Akyaka'da da daha önce yaptığım AC şarjlar vesaire gözüküyor. Şurada henüz daha harita yüklenmemiş olsa da Muğla'da Rüya Park AVM'de ZES'in CCS'i var ama burası çok yakın. Ben buraya gidip sabah bir de saat daha henüz yeni 7 oluyor. Burada bununla uğraşmak istemiyorum. O yüzden direkt Uzun gidip Oksijen Hava 375 burası mıydı? Evet, burası doğru gibi. 261 kilometre diyor ve %5 ile varış diyor. Maalesef bütün rota boyunca dikkatli tüketim yapmam gereken tek nokta burası. Yaklaşık 3 saatte yakın sürecek bu yol. Belki daha bile az sürebilir. Yine mesela Tesla'nın bir başka özelliği, bunu A Better Route Planner'la diğer arabalar için de görebilirsiniz A Better Route Planner kullanarak. Tesla'da yol tarifi aldığınızda bir trip çıkıyor. Bu aslında arabayı bilmeyenler arabayı tanıması için daha güzel bir avantaj sağlıyor. Burada bakın benim şarjım şu anda %81. Çıktıktan sonra mesela şu kilometrelerde farkındaysanız daha dik bir iniş var benim tüketim tahminimde ve burada engebeye göre farklı tahminler var. Çünkü yol üzerindeki coğrafyaya göre yorum yapıyor Tesla'nın navigasyonu. Mesela burada bir iniş var ki benim şarjım artıyor gibi düşünebilirsiniz. %5 ile bana varış veriyor buraya. Ben bunu daha dikkatli kullanarak arttırabilirim de çok basarsam sıfır olur. Zaten çok basarsam da araba bana yavaş git yetişemeyeceksin gibi uyarılar çıkartacaktır. Telefonunuza ayrıca Better Route Planner uygulaması indirerek de edinebilirsiniz. Ama birazcık daha yol boyunca göreceğiz aslında uzun yol tecrübesini. Tesla ile tabii birazcık daha kolay oluyor. Daha çünkü arayüz user friendly. Diğer arabalar biraz daha benzinlilerden çevirdikleri için arayüzlerini daha anlaşılmaz olabiliyor ama ana fikir arabanızı tanımanız ve arabanızın bir şarjla ne kadar yol yapacağını, hangi koşulda, hangi hızda bilmeniz. Tesla'nın aksine diğer arabalar tahmin metreyle çalıştığı için aslında yolculuğun ilk 50 kilometresinde, 100 kilometresinde kadranda yazan tahmin metreye göre bir tahminde bulunabiliyorsunuz. Tabii coğrafya koşulları olarak yol engebesi değişirse de biraz kafanız karışabiliyor. Çünkü belki ilk 50 kilometrede ineceksiniz, sonraki 50 kilometrede çıkacaksınız. O yüzden tahmin metre bazen şaşırtabiliyor ya da pesimist tarafta kalabiliyor. Ben o yüzden Tesla'nın sistemini tercih ediyorum. Şimdi artık ufaktan yola çıkma zamanı Skereteriyle. Burayı bırakmak zor olacak. Mükemmel bir mevsimde, mükemmel bir 3 gündü. Akyaka Muğla'ya, Ula ilçesine gelmeyenler varsa şiddetle öneririm. Burası da Villa Marine Otel. Burada da bize çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Elektriklerini de kullanmamıza izin verdiler. Şimdi artık pılı pırtı toplayıp ufaktan yola koyulalım.
Akyaka'dan çıktığımızdan beri 1,5 saat oldu. Olaysız, gayet sıkıntısız bir yolculuk geçiyor. 1,5 saatte 132 kilometre geçtik ve an itibariyle Aydın'dayız. Aydın'ı geçtik ve otobana bağlandık. Ben de arabayı otopilota emanet edebildiğim bir senaryoda birazcık size bir güncelleme vermek istedim. Dediğim gibi elektrikli arabayla uzun yola, Tesla olsun başka bir marka olsun, markadan bağımsız konuşuyorum, çıkmaktaki en kritik nokta arabanızı tanıyor olmanız. Ben artık tabii doğal olarak hem Tesla'nın kendi içindeki navigasyonun varış tahmini vermesi gibi konular ve işte tahmin metre yerine gerçek bir sabit tüketime göre vermesi gibi sebeplerle artık iyice Tesla'yı tanıdım. Tabii yardımcı da oldu bu özellikler ama onun dışında kullanabileceğiniz özellikler demin söylediğim gibi diğer markalarda bir GOM yani tahmin metre oluyor. O da son kullanımınıza göre size bir tahminde bulunuyor ama o da dediğim gibi mesela ben ilk Otelden az önce çıktım. Muğla'ya tırmanana kadar pilin %10'una yakınını böyle 18-20 kilometre gibi komik bir mesafede yedi. Şimdi o zaman mesela ben EQC'yi kullanıyor olsaydım atıyorum, son 20 kilometredeki tüketime göre bana önümüze inanılmaz düşük bir menzil tahmini verecekti ve belki de ben Manisa'ya varamayacağımı düşünecektim. Ama an itibariyle Aydın gişelerdeyim ve Manisa'daki şarj istasyonu 130 kilometre kaldı ve beklediğimizden iyi gidiyor işler. Şöyle de size göstereyim. Bakın %11 ile bana varış tahmini vermiş ki çıkarken yola %5'ti hatırlıyorsanız. Renkli olan benim aktüel gerçekleştirdiğim, şu anda 134. kilometredeyim yolculukta. %11 ile varacağım. İlk tahmine göre %5'ti. Bence arkadan müthiş bir rüzgar aldığımız için arkadan çok güzel bir kuyruk rüzgarı alıyoruz. Uçak gibi aynen farkındayım. O yüzden zaten elektrikli arabayla yolculuk için pilotlar çok seviyor. Ama ağaçlardan vesaire bayraklardan fark ettiğim kadarıyla ciddi bir arka rüzgar alıyoruz. O yüzden de araba gerçekten az tüketiyor. Bu halde bir şarjla 400 kilometreye geçecek bir performansla gidiyorum. Bir başka bir metot daha verecek olursam, yani yapabilecekleriniz tahmin metreye bakmak ve tahminde bulunmak arabayı tanımak için. Onun dışında yapabileceğiniz bir şey A Better Route Planner kullanmak. Ki bu Tesla'da gösterdiğimin hemen hemen aynısı. A Better Route Planner ve tüm arabalar için var. Bir başka yapabileceğiniz şey de arkadaşlar tüketimlere bakmak. Onda da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pilinizin net kapasitesini biliyorsanız, mesela ben biliyorum benim arabamda şu anda net kalan kapasite 72 kWh. 130 bin kilometrede keskin sonrasında. 72 kWh benim %100'ümse şöyle bir matematik yapabilirim mesela. Bunu siz de kendi arabalarınızda planlama için yapabilirsiniz ve arabanızı tanımanıza katkı sağlayabilir. Çünkü arabanızı zaten tanıdıktan sonra uzun yol çok kolay. Yeteri kadar şarj istasyonu var, planlamanızı yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda %46 pilim var. Otopilotta hız limiti çerçevesinde gidiyorum ve benim pilimin yarısının 36 kWh olduğunu düşünürsek, şöyle sağa da geçeyim rahat konuşalım. %46'sı da yaklaşık, yine yaklaşık konuşalım, 32 kWh falan demek. 32 kWh ile ben 126 km gideceksem neye denk geliyor'ya baktığınızda işte 30, 120 olsa yaklaşık 4, yani 250'ye geliyor. Yani benim 1 kWh ile 4 km gidebildiğimi düşünürsek, ortalama tüketim olarak onu tutturabildiğimi düşünürsek ben bu rotayı pil bitmeden varırım. Yani 250 watt saati 1 kilometrede tüketirsem her şey yolunda. Onun aşağısı yolunda. Onun üstünde tüketeceksem yolunda olmaz. O yüzden arabayı tanıdıkça hangi rotada yaklaşık hangi hızlarda ne tüketeceğini de yaklaşık tahmin edebiliyorsunuz. Zaten enerji uygulamasına tekrardan bakalım. %12 ile varırız %5 yerine diyor. Yolculuğumuz son derece keyifli bir şekilde devam ediyor. Planlama için Manisa'dan sonrasında görüşürüz. Manisa'da hızlı şarjda CCS'te görüşmek üzere.
Arkadaşlar Manisa'da şarja geldik. Arabayı şarja taktım. Gittik kahve aldık. Bizim ufaklık Ice Tea'yi gezdirdik. Tuvaletimizi yaptık. Geldik ve 35 dakikadır aslında şarjdayız ve %9'la geldiğimiz şarj şu anda %68'e geldi 35 dakikada. Buradan sonra aslında gidebileceğimiz ilk istasyon Susurluk. Herhangi bir istasyonu es geçmeyi düşünmüyorum çünkü İzmir otobanındayız ve burada inanılmaz rüzgar var, inanılmaz tüketiyor. Gerçi bugün rüzgar arkamızda gibi gözükse de ben kendi arabamı tanıyorum. Buraya gelene kadar 18.9 kWh gibi bir tüketim olmuş ama bence bu noktadan sonra bunun %30 fazlası olur gibi plan yapıyorum. Tamponlu bir şekilde plan yapıyorum. Eski günlerdeki gibi böyle noktası virgülüne kadar plan yapmaya gerek yok. Yaklaşık şu an %68 şarjımız var. Bir 5-10 dakika daha durup toplamda 45 dakika durarak %75 gibi bir şarja çıkacağım ve yeni açılan o 178 şarj istasyonuna gideceğim. Otobanın 178. kilometresi, yani buradan tam 197 kilometre sonra. O yüzden mevcut İzmir otobanındaki hız profiline uyarak gitmemiz problem olmayacaktır. Yine aynı temaya geliyoruz. Arabanızı tanımanız önemli. Aslında şu anda Türkiye'nin batısı, Ankara'dan itibaren komple batısı CCS'lerle donatıldığı için hiçbir şekilde gitmenizle ilgili bir sıkıntı olmayacaktır. Zaten yolun zor kısmı bitti. Bu Manisa'dan itibaren de komple otobanla İstanbul'a kadar gideceğiz. Daha önce çok bu yol videosunu çektim ama bu sefer bütün arabalar için, ilk kez izleyenler için veya bu dünyaya aşina olmayanlar için de daha temelden anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydası oluyordur. Şu anda mesela sizin muhtemelen EQC e-tron gibi bir şeyle geliyor olsaydınız şarj hızınız düşmeyecekti. Bakın benimkisi şu anda sadece 53 kW çekiyor. %70'e ulaştı bile. Şu anda mesela bir EQC olsaydı ki Kutay'ın arabasından biliyorum, EQC şu anda hala daha 70 kW'larda çekiyor olurdu. Bakalım Google Maps'te eğer oksijen o 178 varsa Tesla'nın da oraya varış tahminini alabiliriz. %5 ile varış diyor yine. 2 saat. Buradan en azından bir 10-15 kilometre düşebileceğimizi biliyoruz. O yüzden bence şu an bile aslında bu şarjla çıkmaya yeter. %72. Evet arkadaşlar, Susurluk'taki hızlı şarj istasyonuna varmak üzereyiz ama son 50 kilometrede biraz hızımı 100-120 bandına düşürdüm. Çünkü yağmur bizi baya baya bozdu. Yağmurda başlayınca sürtünme direnci artınca tüketimler baya bir artıyor ve rüzgarı da karşıdan almaya başladık. Ama neyse ki tam anlamıyla ucu ucuna bakın şarjı görüyorsunuz. Şu anda Susurluk'taki şarj istasyonuna gelmek üzereyim. Ama yola çıkarken daha hava 9 değil 18 derecelerdeyken ve rüzgar arkadayken plan farklıydı. İşte o yüzden tampon bölgeyle planlama yapmanın önemi. Bakın Tesla enerji uygulamasında bakın Benim varış tahminim yaklaşık %18 falan gibi bir şeydi. Bu çizgiyi takip edeceğim öngörülüyordu ama maalesef yağmur yağınca bayağı bir fark etti. Özellikle de son 50 kilometrede de hızımı 120, 130, 110 gibi hızlara azalttım ve ucu ucuna da olsa varabildik. Şu anda bakın daha pilin bitmesine var çünkü görüyoruz ki burada sarı çizgiler daha 150 kW çizgisinde. O sarı çizgiler bütün arabalarda güç kısıtlaması, yani şarj biterken tamamen sıfıra gelene kadar araba gidebiliyor. O yüzden %0'ın altında da birkaç kilometre benim payım muhtemelen olurdu. Ama yine de ucu ucunanın ucu ucunası gerçekten varmış olduk. Yağmur yüzünden bütün yoldaki tüketim 27.5 kWh'e çıktı 100 kilometrede. Yüksek hız ve yağmurun etkisi bu oluyor işte arkadaşlar. Neyse ki burada Susurluk'taki CCS istasyonuna geldik. Buradan sonra CCS sıklığı zaten Türkiye'nin pilot proje bölgesi gibi çok çok daha fazla. Dolayısıyla şarj hızı yavaşlamadan çok kısa şarjlarla çıkacağız. Zaten burada bir üstümü de değiştirip gün moduna da geçmem lazım. Evet, %1 ile park ettik. Şu anda IST'de inmek için bayağı bir hevesli haliyle. Bayağıdır uyuyor yolda. Şimdi şarjımızı takalım. Arkadaşlar günlük kıyafetlere geçmek için üstümü değiştirip bir tost bir menemen yiyene kadar şu anda buradaki molamızı da bitirmiş olduk. Bu da aslında fena bir süre sürmedi ama %1'den %74'e geldik. Tam 51 dakika olmuş. Şimdi çıkacağız çünkü bu saatten sonra önümüz Silme, İstanbul'a kadar CCS dolu. Şarjımız bittiği yerde şarjımızı yaparız deyip çıkacağız. Çünkü artık hız yavaşladı. Bakın normalde burada EQC bu yüzdelerde hala 70 küsur kilowattlar çekiyor. Ama Scary Terry şu anda 49 kW'a, 48 kW'a düştü. O yüzden daha fazla beklemenin alemi yok. Hatta ideal dünyada %60'da falan çıkardık ama %60'a kadar işte ben, Ice Tea, Duygu, giyinmek, yemek falan derken anca oldu ki acele ederek yaptık. Hiç aslında arabayı beklememiş olduk. Şimdi yola devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın çıktığımızdan beri şu anda 45 kilometre falan oldu sanırım ve bir dinlenme tesisi daha burada var. Burası O122 Muratlı. Burada da ZES'in 100 kW'lık bir şarj ünitesi bulunuyor ama bunu es geçiyoruz. Gördüğünüz gibi artık CCS'leri es geçiyor olmak bayağı değerli. Ne kadar olayın geliştiğini gösteriyor. Benim arabamla bile CCS'leri es geçebiliyorum. Bunu da yanından geçerken göstermek istedim. Yol olarak da ben direkt e-garaja tarif aldım. Şu anda zaten gün içinde e-garaja gidiyorum. Bakın bana varış olarak %-31 diyor. Ben normalde çıktığımız yerden 240 kilometre e-garaj. Normal şartlarda onu gidebilirim tek şarjla ama burada farklı bir durum var. Biz bu yağmurda Allah ne verdiyse gitmek istiyoruz. Yani burada tutup da 120 ile e-garaja varana kadar hiç inmeyelim gibi bir derdimiz yok.
Tam CCS'in en hızlı olduğu %20 %50 aralığına, böyle %15 %50 aralığına denk getirerek yoldaki istasyonlardan birini seçebiliriz. Çünkü es geçebileceğimiz istasyonlar bayağı bir var. Burada mesela O122'yi geçtikten sonra Bursa'nın içindekileri hiç saymadan sadece otoban üstünde kalırsak bile O68 Gemlik var. Daha sonrasında O3 Osman Gazi Köprüsü var. Bayağı bir var. Yani aralarda da zora düşerseniz AC bile var. Şu anda o yüzden pilot bir bölge gibi elektrik otoban diyebiliriz aslında bu İzmir otobanına. İronik bir şekilde bunu derken aslında burası da en çok tüketen otoban. Çünkü bakın son 50 kilometrede 35 kWh 100 kilometrede tüketim var. Bu normal tüketimi fabrika verisinin 2 katı tam. O yüzden bu da ilginç ama şu an itibariyle bu yeni CCS istasyonlarından bir tanesini artık otoban üzerine es geçebiliyoruz. Yakın bir zamanda bütün otoban üzerindeki dinlenme tesislerinde bir oksijen tesisinde CCS hızlı şarj olacağı için, hatta bazılarına birden fazla olacağı için de yolculuk araç sayısının artmasıyla beraber de zorlaşmayacaktır. Biz an itibariyle 6 saat 20 dakikayı geçtik. Yola çıktığımızdan beri saat 7'yi 10 geçe falan çıkmıştık. 6 saat 10 dakika 15 dakika civarı olmuş. Muratlı'nın tabelası da burada gözüktü ama biz o istasyonda durmayacağız. Arkadaşlar Susurluk'tan 118 kilometreyi 55 dakikada geldik ve az önce şarja taktım. Şu anda Gemlik'teyiz. 122 Muratlı Karacabey civarındaki yeni istasyonu es geçtik ve bu ilk açılan ZES'lerden olan yağmur altında sağanak yolculuğumuz devam ettiği için çok inip göstermiyorum ama bu eski Delta makineler, artık bunlara bile eski diyoruz. Şu anda %22 ile geldim, %26 oldu bile ve bizim aslında e-garaja varmak için şuradan bakalım sadece %20 daha şarj etmemiz yeterli ve %20'yi de 15 dakikada falan alacaktır burada. %20'lerde şarja takmanın esprisi burada. Bakın şarj pil çok boş olmadığı için hala 365 volt pil ve makinenin verebildiği amperle çarptığımız zaman 66'larda değil 70'e daha yakın oluyor. Şu an muhtemelen ısıtma açık diye daha birazcık da ona gidiyor. Isıtmayı kapatırsak evet 2 kW daha aldık ve 70 kW şu anda olduğu gibi pile doluyor. Hızlı bir şekilde dolum oluyor şu anda. Dediğim gibi toplam bir 15-20 dakika arası kalmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, Gemlik'te şarjda durumu size göstereyim. Bakın 75 kW alıyorum şu anda. 19 dakikada %26'dan pardon %22'den %52'ye geldim. Yani 19 dakikada %30 ekledim. Ve an itibariyle benim arabam %50'yi geçtikten sonra görüyorsunuz şarj hızını gittikçe azaltacak. Hatta ufak ufak azaltmaya da başladı. O yüzden artık 20. dakikadan itibaren burada durmanın mantıksız olduğunu düşünüyorum. Zaten bu noktadan itibaren de rahat rahat İstanbul'a varacağız. Son şarjımız da 20 dakikayla böyle bitmiş oluyor. Artık buradan da çıkma zamanı.
Evet arkadaşlar, olaysız bir şekilde vardık ve toplamda 715 kilometre yaklaşık yolu 8 saat 20 dakika, 8,5 saat arası bir zamanda tamamlamış olduk. Sabah 7'yi 10 geçe falan da sanırım çıktığımızda otelden. Benim için çok yorucu olmayan bir yol oldu. Toplamda yanlış bilmiyorsam 275 lira bir şarj ücreti çıktı bütün bu rota için. Toplamda 120 dakika şarj ettik. Hepsi zes'li olmak üzere, hepsi CCS hızlı şarj olmak üzere. Şu anda zaten direkt e-garaja gidiyorum. Vardım sayılır %10 şarjla. Bu şehir içi için gayet yeterli bir şarj. Vardığımda zaten orada da şarja takacağım. Tabii bu 275 TL yolda şarjı harcadığımız para, bir de onun dışında %50 civarı şarjı da otelde etmiştim sabah yola çıkarken %80 olması için. Ona para vermedim. Ama ona da para verdiğimizi düşünürsek ya da sadece yolda ettiğimiz şarjları eğer sayarsak kilometre olarak uzun yolda 1 kilometre yaklaşık 40 kuruşa geliyor yanlış hesaplamıyorsam. Bu tabii ki bazılarınıza yüksek gelebilir. Benzinli dizel arabalarda da 50 kuruşlar civarında ona yaklaştı gibi gözükebilir. Ama bu sadece uzun yolda hızlı şarj istasyonlarını kullanmanın yarattığı bir premiumdan dolayı o ücreti şarj istasyonu operatörlerine ödemekten dolayı oluşan bir durum. Zaten kullanımınızın %20'si uzun yol, %80'i şehir içi olsa bile ki %20 uzun yol ciddi uzun yol anlamına geliyor. %80'lik kısımda şehir içinde neredeyse bedavaya, ki benim arabam için işte 100 kilometresi 15 lira civarına gittiğiniz için oldukça uygun oluyor. Tabii bir de Türkiye'de benzin fiyatları sübvanse edilmese, eskisi gibi olsa, ki yani eskisi gibi olsa dediğim Yunanistan'la birebir olması anlamına geliyor. O zaman benzinin litresinin burada 11 lira olması gerekir. Ama benzin sübvanse edilmeyip teşvik ediliyor. Onun yerine elektrik daha da pahalılaşıyor. Elektrik şu anda son 3-4 seneye göre yaklaşık 3 kat falan daha pahalı. Ama 2021 şarj altyapısı ile mevcut bir durumda elektrikli arabayla uzun yol bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi olay tamamen arabanızı tanımakta. Biz yolu 8 saat 20 dakika gibi bir sürede tamamladık direkt Akyaka'dan Maslak'a kadar. Ama bir Porsche Taycan olsaydı 800 volt mimarisi ve daha yeni piliyle muhtemelen bu süre 8 saat 25 dakikalardan 7,5 saate kadar inerdi diye düşünüyorum. Bir Mercedes EQS ile de 7 saat 50 dakika, 8 saat civarı olurdu. Yani benim eski elektrikli uzun yol serimdeki eski videolara gidin bir bakın. Bu konuştuğumuz şeylerin ne kadar aslında çağın ötesinde olduğunu anlayacaksınız. Bu her sene gelişmeye devam ediyor. 2021 yılından raporum böyle. 2022, 2023 bu işi yapmaya devam ettikçe de bu uzun yol raporlarını göreceksiniz. Hem de 130 bin kilometredeki bir arabayla bu durum böyle. Yaşlanmış bir arabayla artık. Elimden geldiğince aktarmaya çalıştım size. Eğer sorularınız varsa, bununla ilgili yorumlarınız varsa lütfen aşağıda bana belirtmeyi unutmayın. Abone olmayanlara da abone olmaya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın.